Günaydın. Ne yapıyorsun? Oyun mu oynayalım istiyorsun? Abi şimdi bir kahvaltı yapmam lazım. Günaydın herkese. Ordu'nun Perşembe Yaylası'ndayım. Caminin bahçesindeyim. Kahvaltılığımda da bir burger pilavı yiyeceğim. Şurada da benimle oynamayı bekleyen bir köpek var. Şimdi burada oturup kahvaltımı yapacağım. Kahvaltılıklarım, bulgur pilavım ve <laughs> salatalığım var. Bunları yedikten sonra da hafif hava kapalı ama yapacak bir şey yok. Çantamı bırakacak böyle düzgün bir yer bulacağım. Ardından da birazcık böyle Perşembe Yaylası'nı gezeceğim. Bakalım bu gece burada kalacağım mı kalmayacağım mı, her şey belli olacak ama ona göre de bir yol çizeceğim. Şimdi önce bir kahvaltımızı yapalım, sonra da bizle oynamayı bekleyen şu arkadaşla oynayalım. Değil mi kız? Kahvaltımızı yaptık. Şimdi kaçalım. Kankimiz uyuyor ne yazık ki. Bugün kahvaltıda salatalık ve bulgur pilavı yedik. Caminin bahçesinde. Şimdi mendereslerin olduğu yere gezmeye doğru gideceğim. Gelin bakalım. Nereye gidiyorsunuz? Az önce bunlar beni kovaladı. Ben de kaydı başlattım sandım. Meğer başlatmamışım. Bir tanesi böyle böyle kafayı eğdi bana, böyle boynuzlu olanlardan. Bana doğru koşmaya başladı. Diğer hepsi peşinden geliyor tabii. Ben kaçtım şöyle kenara doğru. Meğer kayıtta değilmişim. Şimdi böyle en son kurtuldum, aşağı indiler. Ve kaçtım. Ay. Koç tarafından da kovalandım yani. Başındaki köpekleri sevdim. Gitti sürü kovaladı ya.
Buyurun, afiyet olsun.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Afiyet olsun.
Gençler şu anda Perşembe Yaylası'nda çok güzel bir sürpriz oldu bana. Burada Taşkonak Butik Otel beni kahvaltıya davet ettiler. Şu an kahvaltımız çok güzel. Az önceki kahvaltımı düşünün, bir de şimdi kahvaltımı düşünün. Burada balımız, patlıcanımız, her şeyimiz var. Şimdi birazdan da burada kahvaltımızı yapacağız. Burası çok eski bir evden, böyle bir 70-80 yıllık neredeyse evden değiştirilmiş bir butik otel yapmışlar buraya. Beni de sağ olsun misafir ettiler. Kahvaltımı yapayım, size de içeriye gezdireyim. Belki buraya geldiğiniz zaman kalmak istersiniz. Evet, Taşkonak Butik Otel'de kahvaltımı yaptım. Şimdi gideceğimiz yer ise buranın tabii ki de meşhur olduğu şeyler. Menderesleri görmeye gideceğim. Çantamı bıraktım. Yanıma böyle küçük bir çantamı aldım. Ufak tefek ihtiyacım olan bir şeylere. Şimdi yola devam ediyorum. Bakalım buradan bir 2-3 kilometre yolumuz var. Önce bir şu köyün olduğu yere tersten dönüp birazcık da otostop çekmeye başlayacağım. Mendereslerin olduğu yere doğru gideceğim. Olmadı yürüyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Perşembe Yaylası'nın pazarına geldik. Hangi gün kurulduğunu söylemeyeceğim. Çünkü biliyorsunuzdur <laughs> zaten Perşembe Yaylası. Perşembe günü burada pazar kuruluyormuş. Yöresel malzemeler, sebzeler, meyveler, bir sürü şeyler yapılıyor. Sağda solda gözleme yapanlar var şu şekilde.
Göstereyim size. Burası bayağı hareketli perşembe günleri. Mecburen buradan geçmek zorunda. Burada çay falan da demleyip içebiliyorsunuz. Şimdi buradaki geziye devam edeceğim. Şu karşıdaki bayırdan yukarı doğru çıkıp mendereslerin olduğu yere geçeceğim. Şöyle dağların arasına doğru geldim. Yavaş yavaş şurada ufak ufak menderesler görünmeye başladı. Bakalım şu tepeye birazcık daha böyle çıkacağım. Ondan sonra baya baya görünür herhalde. İnsanlar şuraya yukarı çıkmışlar sanırım izlemek için. Ben birazcık daha yakına geldim. Bakalım nasıl görünecek şurada. Tepeye baya çıkıyorum free olarak. İnsanlar arabalarla, Allah düşüyordum. İnsan ayağa tezeye takılıp düşer mi ya? Tezeye takıldık. Şu an var ya işliğin ortasındayım. Şurada seyir terasından seyrediyor herkes ama ben şöyle aşağıya indim. Menderesler şu an tam karşımızda. Şu çizik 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 alanların hepsi menderesler. Evet. Burada bayağı menderesler var. Tabi şu an Ağustos'un ortasında olduğumuz için bayağı bir suları azalmış buraya. Aslında baharda gelip böyle suları bol bol akarken görmek lazımmış. Böyle düz ovayı komple menderesler delde gelmiş. Of, atmacaya bakar mısınız? Kartal da olabilir, bilmiyorum, çözemedim şu an. Çok güzel uçuyor ya. Gelip yemese bari. Of of of, nasıl uçuyor. Uçtu gitti atmacamız. Bize de güneş de geldi. Çok güzel bir yer ya. Bayıldım. Şurada karşıda da koyunları moyunları yaymışlar. Harika manzarayı da şöyle size göstermiş olayım. Çok güzel görünüyor. Fotoğraflarımızı çekindik. Güzel menderesleri gördük. Şimdi bunların dibinden böyle koşa koşa geze geze ta şu en uçtaki köye doğru gideceğim. Derenin olduğu yeri takip edeceğim. Orada bir şelale daha varmış. Çiseli Şelalesi diye. Buradan yürüme 45 dakika gösteriyor. Şuradan köy yoluna bağlan da yürü falan filan diyor. Tabii ben öyle bir şey yapmayacağım. Buradan yara yara şimdi koşturacağım. <laughs> Oy. Mendereslerin dibine gidiyoruz şu an. Bak şurada menderesler var. Burada böyle dikenler bitmiş çayırda. Karşı tarafta koyunlar moyunlar topluyor. Bakın menderesin mevzusu bu. İçinden döne döne akıyor. Tabi böyle debi yükseldiği zaman şuralarda falan oluyormuş su.
Buralar tabii ki de şu an çok az bir seviyede. İçinde balıklar var, kurbağalar var, var oğlu var. Şimdi bu menderesi takip ederek Çiseli Şelalesi'nin bulunduğu kısma gideceğim. Bu suyun devamındaymış orası da. Hadi bakalım. Şurada bir taş köprü var, çok tatlı. Karşısına geçsem geçmesem burada kaldım ama sanırım buradan Menderes'i izlemeye devam edeceğiz. Çünkü gideceğim yer, yani yolumun tarafına geçmem gerekebilir. İleride de geçilebilecek bir nokta olmayabilir belki. Bilmiyorum çünkü burayı. O yüzden Menderesleri şöyle size göstereceğim ve devam edeceğim. Acayip hızlı balıklar var içeride, acayip. Şimdi su durgun ya tabii, akıyorlar. Menderes şöyle açıktan alarak devam ediyor. Ben bu kıyısından size gösterebildiğim kadar göstereceğim şimdi. Aslında bunun mevzusunu bilmeyen varsa ya da küçük yaştaki arkadaşlarımız izliyorsa, menderes böyle artık debisi, yani böyle suyun akım hızı çok yavaş olan suların artık böyle durgunluktan dolayı bir yeri aşındıracak gücü olmayınca zigzaglar çizmeye başlamasıyla oluşuyor. Yani bir nevi tembel suların oluşturduğu bir şekil. Böyle düşünün, yani şurası epey doluyormuş normalde şu yüksekliğe kadar. En sonki su yükseltisi şurada aşağıda koyu rengin bittiği yer. Yani bundan yaklaşık bir 15 santim daha yüksek suymuş normalde. Ama tabii şu an öyle değil. Böyle mendereslerin içinden geçe geçe geze geze gideceğiz. O değil de gençler, ben şimdi yolun karşısına geçmedim o köprüden. Burada böyle arada kaldım. Menderes ikiye bölündü. Beni araya aldı. Karşıya da geçecek yer yok. Demek ki o köprüyü oraya boşu boşuna koymamışlar. Şimdi böyle geçebileceğim bir yere geçip şu araya atlayacağım da arada da kalma ihtimalimiz var. Bayağı bir action'lı dakikalar. He, burada su çok zayıfmış, bakalım. Batmıyorsa ben buradan geçerim. İyi. Batmıyor. Evet. Karşıya geçtik. Allah'tan su geçirmez ayakkabılarla geziyorum ha. Direkt laps diye geçtim. Şu an mendereslerin tam ortasındayım. İnsanın kafası karışıyor bir süre sonra. Çünkü birkaç noktaya bölünmüş halde olanlar var. Bak burası hiç akmıyor. Ama burası akıyor. Yani demek ki benim takip etmem gereken aslında buradaki. Umarım şimdi bunların arasında bir daha kalmam da karşıya geçmek zor olmaz. Keşke o taş köprüden geçseydim de şu karşı kıyıdan efendi gibi hiçbir menderese takılmadan gitseydim. Menderes maceramız ilginç bir hal almaya başladı. Geçebilecek yerimiz var mı? Şimdi bir daha dönüyoruz. Dön baba dön. Bak burada değişik renkler oluşmuş suyun içinde. Kesin bu suya karışan artıklar falan var. Evet, yine dönüyoruz. Geçmiş olsun.
Bakın şuradan karşıya atlayabilirsem. Küçülüyor galiba orada. Yo işte küçülmüyormuş. Yani burada da çok derin değil su aslında. Geçebilirim. Şu tarafa geçip oradan mı devam etsem? Neyse ya, şuradan bir devam edelim. Buluruz bir yolunu, öyle kıvrıla kıvrıla gideceğiz. Menderes'e gelen kıvrıla kıvrıla gidermiş diye bir atasözü de uydurmuş olalım <laughs> böylelikle. Şurada inekler var. Onların yanına gidiyoruz. Evet, tehlikeli sulara girdik şu an. Her yerde inekler var. Aha, devirdim anda kendine. Bunların arasından geçerek ilerleyeceğim. Sarı kız. Ne yapıyorsun sarı kız? İyisin. Çok sert bakıyor şu. Bana öyle bakma. Anlayacaklar. Gençler, fotoğraf çekelim diye bu kızın yanına oturdum ama şu arkamdaki derin derin burnundan nefesler veriyor. Sinirlenme, sakin ol. Koşacak haliniz yok zaten. Değil mi kız? <laughs> Dağlar, tepeler hep ineklerle dolu. Hala burnundan soluyor ya. Kafayı yiyeceğim şimdi böyle. Korkuyorum da şimdi bu hayvanların <laughs> ne yapacağı hiç belli olmaz. Süsmeseler bari. Şu yoldan dümdüz ileri gitmem gerekiyormuş. Mendereslerden de birazcık uzaklaştım. Şu mendereslere doğru gideyim. Afiyet olsun gençler. Gençler afiyet olsun. Tamam. Görüşürüz. Güle güle. Karagöz güle güle. Şşt. Afiyet olsun. İneklerimizle vedalaştık. Menderes'e tekrardan yanına geldim şöyle. Şuradan yara yara gideceğiz. Aslında bu mevzu bu. Mendereslerin hemen bittiği yerde de yani o şelale orada gösteriyor aslında. O yüzden ben de bu suyu takip ederek varmaya çalışıyorum. Yoksa yani yola çıksam, otostop çeksem zaten varırım ama hiç gerek yok. Şu an Menderes'in böyle full nilüferlerle dolu olan bir kısmına geldim. Full her yer nilüfer. İçinde tabii kurbağalar murbağalar var. Bakayım zıplayacak mı hiçbiri. Şöyle yakın yapayım. Aha. <laughs> Zıpladı. Süper bir görüntüsü var buranın gerçekten. Mecburen yola yaklaştırıyor beni Menderesler ama az kaldı gideceğim yere. Çiseli Şelalesi'ne Menderes'i göstere göstere gitmeye devam. Onun kenarından gideceğim. Gençler şu an en üst tarafına geldim yaylanın. Burada aşağıda tabi Menderes aşağıdan devam ediyor. Benim o yüzden biraz tepeye çıkmam gerekti. Şelaleye de çok fazla bir yolum kalmadı herhalde, bir 15-20 dakikada yürüyeceğim. Yanıma da şarj aletimi almadım. O yüzden bunu burada kapatıyorum. Direkt şelaleye geçiyoruz. Hadi bakalım.
Evet gençler, burası da Mendereslerin ilerisinde bulunan Çiseli Şelalesi. Aynı şelaleden iki tane var. Ordu'da gezecek yerlerimizde son noktaya geldik. Burada göstereceğim yer şöyle yosun tutmuş. O Mendereslerin bütün yosunları buraya da gelmiş. Güzel bir şelale. Diğer Çiseli'den bence daha da güzel. Ama yüzmeye pek de müsait değil gibi. Bayağı yeşil bir suyu var. Perşembe Yaylası'nda da bir yeri daha görmüş oldum. Buradan da yaylaya geri döneceğim. Orada da son kez yaylada bir şeyler gösteririz. Yaylada görüşürüz. Gençler şu an kamp alanımı seçtim. Bugün de yine burada. Perşembe Yaylası'ndaki göletin kenarında kalacağım. Komşularımız da olacak galiba bu gece. Pişt, sarı kız. Eyvah eyvah geliyorlar. Pişt, reklam çantamı. Umarım bu tarafta kimse gelmez. Gece akşam böyle rahatsız etmezler. Köpek möpek de dahil buna. Dün gece tam şu karşı tarafta böyle ağaçların arasında kaldım. Orası güzeldi aslında. Rüzgarsız falan da ama bir tesisinmiş. Sabah geldiler para istemeye falan kalktılar benden. Dedim ki önüne yazmamışsınız işte. Kampingtir burası falan diye. Öyle kafanıza göre isteyemezsiniz falan dedim. Ufak şöyle bir münakaşa oldu. Dedim ki ben dedim para vermem yani, kusura bakma kapıya yazsaydım. Ben de zaten şimdi gidiyordum falan dedim. Sıkıntı olmuyor. <laughs> İnekler alana girdi bayağı bir. Şimdi burada rüzgar da bana doğru esiyor. Görüyorsunuzdur, çadırı da buraya kurdum. <laughs> Özellikle yan kurdum böyle rüzgar içinden geçsin gitsin diye. Bakalım inşallah gece rüzgar çok devam etmez. Umarım bu bulutluluk dağılır da böyle rüzgar da azalır. Akşam serin olmaz. Dün akşam yani asıl sıcak yok. Yani soğuk değil çok fazla. Ona göre kendimi ayarlamıştım, üşümemiştim ama tek sorun şeydi. Yattığım yer pek fazla düz değildi. O yüzden böyle sırtım falan birazcık ağrımıştı. Hatta hala ağrıyor azıcık. Bu gece umarım aynı şeyleri tekrarlamam. Şöyle güzel bir yerde kampımızı kuracağız bugün. Gençler, Perşembe Yaylası'ndaki son akşamımızın şöyle güzel bir manzarası var. Hamamı kurdum. Şurada karşıda gün batıyor çok güzel bir şekilde. Güneş de şurada. Ben de böyle geçen gün Giresun'dayken çalışırken topladığım fındıklardan böyle aldım. Yiyorum. Buraya da böyle inek arkadaşlar gelip duruyor sürekli. Gel bakalım. Lan! <laughs> Ne oldu? <laughs> Korkuttu valla. Beni buradan al aşağı eder diye yemin ediyorum. Bir boynuz taktım ben burada direkt sazlıklara düşerdim vallahi buraya. <laughs> Çok güzeldi yani Perşembe. Şu an çok soğuk ne yazık ki, böyle 2 gün boyunca bulutlu bir şekilde bir hava durumu vardı ne yazık ki. Daha sonra güneş açacak ama o zaman da ben gideceğim, böyle bulutlu ve soğuk zamanla denk geldim. Yapacak bir şey yok. Bir sonrakine belki de kışın geliriz, daha da soğuk olur. Daha da böyle hazırlıklı geliriz. Şimdi birazcık daha böyle hamak keyfi yaptıktan sonra yatacağım. Fındıklarımı birazcık daha yedikten sonra yatacağım. Dinleneceğim yani, daha doğrusu böyle daha sıcak olduğu için çadırım içine gireceğim. Bir de inanılmaz nemli burası, böyle yapış yapış olup duruyorum sürekli. Siz de buraya gelirseniz artık ne yapacağınızı biliyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşürüz gençler. Ve daima genç kalanlar ve ruhu da genç olanlar. Çünkü daha üst yaşlarda izleyenler ya biz genç değiliz, gençler deyip durursun, üstümüze alınamıyoruz falan filan diyenler olmuştu. Onlara da buradan sevgiler, kocaman öpüyorum hepinizi. Kendinize iyi bakın. Sonraki videoda görüşürüz. Güle güle.